Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 20 yani yeni gelen güncellemedeki gelen şeyleri yapacağız. Yani 27.5 güncellemesi. O zaman başlayalım. İlk başta bombalara geçeceğim hemen. Yani ben buradan başlamak istiyorum. Evet, böyle bir şeyimiz gelmişti. Bilmeyenler için gösteriyorum. Bunu pişebiliyor mu bu? Yapışması lazım ya. Bakalım. Aa, süre sesi geliyor. Patladı. Ama hiçbir şey olmuyor bombaya. Melona yapışıyor mu bu? Ama mesela şimdi çok uğraşmak istemiyorum. Ben bunu böyle durdurup gidip böyle freeze yapabilirsiniz yani. Bu da burada aa patlayacak. Böyle oyalayabilir yani. Konu iskelet oldu. Neyse, bunları silelim. Sıradaki zaten bunları bazılarınız görmüştür. Yani bunlardan bahsetmeye gerek yok. Mesela şunu ben ilk başta küpe zannetmiştim. Ama bu normalde şeymiş. Kulaklık. Bunlar da bunlar. Artık kadın karakter yapabileceğiz. Kendimiz saç koymaya bile gerek yok. Şöyle 5 tane koyalım. Tek tek deniyorum. Bunlar zaten rap saçı. Bu da babaanne saçı. Babaanne saçı yaparım bunu videolarda. Bu kadın saçı. Bu gözlük kapalı. Bu da kulaklık. Alamadım. Gel buraya. Heh. Yani böyle. Kanlanmış. Tamam, bu da bitti. Aa, buraya ne ala geldim? Neyse. Şunları tam olarak bilmiyorum. Bunu da. Ama bu şöyle. Nasıldı? Yapalım hemen. Yok, yanlış biliyormuş. Şunları da birazdan göstereceğim. Şuraya koyalım. Piyano.
Hemen son olarak gitarımızı koyduk. Tamam. Şimdi bu neye yarıyormuş bakalım. Mesela bu burada 2 yazıyor. Bu ne demek? Bilmiyorum. Bunun ışıkları yanıyor. Işık için mi ya bu? Mesela bunları komple şey yap. Evet, hiçbir şey değişmiyor. Bunu da anlamamıştım. Ama bunu biliyorum. Mesela bu böyle. Ama oyunda çok saçma bir şey var. Bakın böyle yapabiliyor. Mesela ilk başta biz ateş yapalım. Bakın ateş atabiliyor. Ama yakmıyor. Yansıtma gibi bir şey yani. Bakın öldürmüyor. Tek tek hepsini deneyeyim bence. Şunları silelim. Heh. Tamam, melonumuzu da koyalım. Hayır, değil. Heh. Ben mesela buradan böyle yapıp bunu da büyütebiliyoruz. Mavi ateş veriyor. Böyle yaparsak da yavaşlatıyor bu. Böyle çok güzel oluyor. Bakın. Görüyor musunuz? Aynı da ikisi aynı şey olduğu için devam edelim. Bu da su atıyor. Neyse diğerlerini siz denersiniz. Zaten ben de onu öğrendiniz. Melon, ne haber? Ya abi ya beni rahat bırak, oyundan çıkar beni. Bak bu sefer bana bir şey yapma. Tamam, yapmayacağım. Tamam hadi devam edelim. Bunu biliyorum. Buradan gidelim. Mesela. Tamam. Çal bakayım. Yani buradan istediğinizi yapıp çaldırıyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Rap işareti yaptım. <laughs> Ama hiç benzemedi. He, şöyle nasıl olur? Garip. Buna da yapalım.
Garip oldu. Tamam, şunu çaldır. Sen bir sus artık. Neyse, hepsini böyle yapabilirsiniz. Bunlar kırılıyor muydu? Kırılıyormuş. Sil bunları, sil sil. Daha geldi mi? Hatırlamıyorum bazılarını. He tamam. Mesela iple artık böyle yapamıyoruz. Üstlerine tıklıyoruz. Sonra bağlayacağımız yere tıklıyoruz. Oyun otomatik böyle bağlıyor. Abi bize yapma bir şey. Aa. Tamam, silah bunları. Heh. Şimdi bir tane daha var. Bunu bir yerden çalacağım. Yani çalacağım derken şuradan çalacağım. Hemen girelim. Bakın burada iki şey yapıyor ya. Buradan çalacağım işte. Zaten hep anlamışsınızdır. Yani anlamışsınızdır. Hep anlamışsınızdır ne? Neyse. Şimdi buradan geliyoruz. Mesela bakın. İki tane koyalım. Bunları koyuyorsunuz. Hep böyle oluyor. Hatta sağ koyuyoruz. Hiç düzgün olmuyor. Ama durdurup da koyuyoruz. Mesela bir yapı yapmaya çalışıyoruz. Böyle yani. Ve bunlar ikisi aynı anda dursun istiyoruz. Olmuyor. Böyle çıkıyorlar yani. Nereye gitti bu? Ben neden fırlattım ki? Tamam. Düz durdu, umursamayın. Da şöyle yapalım. Heh. Ama eğer gidip bunu dümdüz koymak istiyorsanız gidin buradan Freeze Rotation diye bir şey var. Ona tıklayın. Bakın asla döndüremiyorsunuz. Yani böyle döndürebiliyorsunuz. O da çok zor.
Yani hem donuyor ama hareket ettirebiliyorsunuz. Sonra bunu alın. Gelin bunun üstüne koyun. Bu kadar basit. Bakın dümdüz duruyor. Dönmüyor da. O çok kolay. Ata ata gidiyorum ben, böyle şeyler yapıyorum. Tövbe tövbe. Neyse siz gidin artık. Kimim? Yeni bir ip gelmiş miydi ya? Hatırlıyorum. İp gelmişti herhalde. Ama noob. Artık noob değil. Ya noob ya. Ben seni neden almıştım? Sen eskiden böyle karakterler yapıyordun. Gidin. Yani buradakiler de böyle. Kedullah mı yapsam ya? Kedullah mı yapsam? Oy. Ya. Peki bu silah tutar mı? Tutarsa çok gülerim. Tutuyormuş. Hadi tut. Hadi. Hadi bir tut. Hadi hadi. Oha arkadaşlar. %100 tuttu. Bakın. Tutuyor. %100 hem de. <laughs> Tamam şöyle şöyle. Buradan bağladım ben bunları. Arkadaşlar size ev yapmayı öğreteyim mi? Bakın şimdi. İlk başta ev yapmak için gidin bunu koyun. Hatta şöyle bir şey mi yapsak? Ya onu herkes, bazı kişiler anlamayacak da. Bir de bunu neden değiştirmişler? Bunda ya bunlar var mıydı ki? Şu ikisiyle bu vardı herhalde ama bu yoktu. <laughs> Koyak. Eğer yeni bir şey. Ya tövbe tövbe ya. Ya ben nasıl şeyler başarıyorum? Ve yeni bir şey gelirse onu acilen denememiz lazım. Hadi lütfen bir şey çık ya. Bir dakika, ben bir bug buldum. Oha. Ya hiçbir şey olmadı bir de. Bakın şimdi. Eğer corn, pumpkin, melon, apple ve dragon fruit varsa neden o zaman burada top var? Yani tenis topu. Yoksa oyuna yakın zamanda tenis topu mu gelecek?
Tamam, şaka yapıyorum. Gelmesi birazcık zor olabilir. Ama belki gelir. Basket atacağım. Ah be, atamadım. Zaten bunu dondurak bir biz. Ah. <laughs> Oy. Futbol topuyla neden atayım ki? Tam atıyordum. Atıyorum. Uy. Oha, nereden geldi bu? Tövbe tövbe. İnşallah hiçbir yere gelmez. Bir atayım girer ya. Atıyorum arkadaşlar. Uy. Hadi gel. Gir. Hadi. Oha, girdi. Oha. Girdi. Girdi. Oha. Girdi. Tamam neyse. Biz en son bir şey yapıyorduk. Bakın şimdi. Eğer buna birik. Yani ben yaptım da eskiden, şimdi size gösteriyorum. Bilmeyenler için. Eğer buraya bunu koyarsanız bakın ne oluyor. Bunları bazıları biliyorlar da bilmeyenler için yapacağım. Ve eğer bu petlerin hepsini yaparsanız oyun size başarı veriyor. Ve boom oldu. Kırılabiliyor he. Kırdım bile. Bunların hepsini yaparsanız, yani bakın şimdi göstereceğim şeylerin hepsini yaparsanız oyun size bir ödül veriyor. Bakın. <laughs> Heh, bunlar. Bunların hepsini yapmanız lazım. Hepsini de bir videoda gösteririm. Zaten ne koyarsanız o olur bunlar. Neyse arkadaşlar. Yeni gelen güncellemeyi göstereceğim derken gösterdim, şimdi abartmaya <laughs> başlıyorum. Neyse. Mesela deney yapak birazcık da ya. Arkadaşlar deney videosu gelmesini isteyenler yoruma gelsin. Yaparım yani. Ben hepsini buraya koyduk zaman. Ama hiçbir şey olmayacak ya. Tahminime göre hiçbir şey olmayacak.
Ne oluyor? Hadi ol. Hadi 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 ol. Hadi ol hadi hadi. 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 Oldu mu? Yani olmadı. Yani karışım olmadı. Tamam o zaman. İçine ne koyalım? Buldum. Meyve koyarsak ne olur? Ben neden diyorum ki biliyorum. Mesela hepsini koyarsak karışık yaparız. Mesela şunu atıp bunu da atalım. Bir de birazcık açık yapmışlar. Bunların hepsini atak. Kırmayak. Heh, tamam oldu. Ve bunların üstüne kaktüs, corn, pumpkin, melon, apple ve dragon fruit koyalım. Dragon fruit. Heh. Ve karıştıralım. Evet oluyor. Hadi ol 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 ol. Evet oldu. Melon ve şeyin karışımı olmuş. Gel buraya. Kim beni karıştırdı? Kim? Ben. Ne yapayım? Tamam artık Dragon Fruit diye bir şey yok. Arkadaşlar like atıp like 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 like.